Selam! Selam herkese! Otursanıza. Bir dakika, zaten evde oturuyor olmanız lazım. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Dördüncü duvarı kırmak uğruna buraya gelmem için para ödediler, tamam mı? Beni ciddiye falan almayın. Ya da alın. Umurumda değil. Problemim de değil. <laughs> Kimle başlasak? Uuu, Ginger Brave. Benim küçük sıradan kurabiyem. Çok sinir bozucu ve Brave React'le beraber çok önemsiz. D'ye koyuyorum. Tamam, sonra Mystic Flower Cookie. Uuu, ilginç. O biraz parti bozan olabilir hem de bu ikisiyle birlikte. Ama hedeflerimiz aynı. Yani bence C'ye koymak en iyisi. Ah, bu kolay. Candy Apple Cookie ve Black Sapphire Cookie A'ya koyuyorum. Sorgusuz ve sualsiz. Pure Vanilla Cookie mi? Benim şapşal vanilyalım, canım kurabiyem, benim ruhumu çalan kişi. F'ye koyuyorum. Onun bu umutlu düşünceleriyle birlikte. Gerçeği anlayın artık. Veya şey mi demeli? Yalanlara. Elder Fairy Cookie ne kadar sıkıcı. Bunu da F'ye. Beni ağaca tıktı. Havalı değil. O aşağılık küçük peri. Hmm, hazır lafı geçmişken White Lily Cookie D'ye gidiyor. Ona aşırı bir şekilde uyuz oluyorum. Ama o beni yenmeyi başardı. Hmm, sırada Butter Roll Cookie var. Aslında hakkını yemem. B'ye koyuyorum. Azmini takdir ediyorum. Kafası da iyi çalışıyor. Ve bir sonraki de B'ye gidiyor. Burning Spice Cookie. Ateşli dramalara çok bayılırım. Ama çok doğaçlama yapıyor. Uuu, bu gördüğüm Archie mi? <gasps> O çok kafa bir adamdı. Ama şakalarıma gülmezdi. Yani B koyuyorum. Bugün boldan veriyorum. Heh, ilginç. Dark Enchantress Cookie için bir sprite'ımızın hazır olduğunu bile bilmiyordum. Ama benimle çalışmadığı için B'ye koyuyorum. Olayların nasıl ilerleyeceğini çok merak ediyorum. Ve sonunda... <gasps> Au! Benim! Tüm Earthbread'in en büyük oyun yazarıyım. <gasps> S'ye koyuyorum. S demek ki Shadow Milk Cookie. Haksız mıyım? Ve bununla birlikte Cookie Tier List'im sona erdi. İşte karşınızda mükemmel fikirlerim. <laughs> Eğer beğenmediğiniz bir yer varsa yorumlarda belirtin. Okuyacağımdan değil ama. Daha fazla böyle Cookie Run Kingdom videoları için abone olmayı unutmayın. Ve kim bilir, belki ihtişamımdan bir parça kapabilirsiniz. <laughs>